Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İlginç Coinler serisine devam ediyoruz. En çok sorulan meme coinlerden birisi olan Myro Coin ile devam edeceğiz. Myro Coin nedir? Nereden ve nasıl alınır arkadaşlar? Özellikleriyle başlayalım. Şimdi Myro Coin elbette en çok sorulan coinlerden birisi arkadaşlar. Myro'nun özelliklerinden bahsedeceğim önce. Bir kere Myro arkadaşlar, son dönem popüler olan Solana blok zincirinde çalışan meme coin türüdür. Biliyorsunuz Solana ağındaki meme coinler son 1-2 aydır popüler olmaya başlamıştı. Bu da Myro'da yine Solana ağından bir coin. Arkadaşlar, Myro coin'in ismi yani Myro'nun adı Solana'nın kurucusu ortağı Rich Goekel'ın köpeğinden almıştır. Bunun özellikleri ödemeler, yatırım, topluluk ve topluluk odaklı olması, eğlenceli, hızlı ve ucuz işlemlerle kendini ifade ediyor arkadaşlar. Arzına baktığımız zaman ise tam olarak 1 milyon, maksimum arzı 1 milyon arkadaşlar. 1 milyon arzı var. Şeye bakalım bir de, grafiğe bakalım arkadaşlar. Grafiğini de merak ettim. En son evet, şurada tepe yapmış. Neresi orası? 5 Mart. Arkadaşlar, 5 Mart'ta tepe yapmış. Yeni bir coin sayılır. Gate.io'ya giren yeni bir coin sayılıyor. 5 Mart olduğuna göre arkadaşlar yeni bir coin sayılır. 5 Mart'ta 2 dolara kadar ulaşmış. Daha sonra listelendikten sonra yavaş yavaş süzülmüş ve 0,2 dolara kadar inmiş arkadaşlar. Alınabilir mi? Tepe olmadığına göre bir miktar tabii ki alınabilir. Çünkü tepede değiliz dostlar. Gördüğünüz gibi tepe neresi? 2 dolardan 0,2'ye kadar düşmüş arkadaşlar. Myro Coin'i yine nereden alabiliyoruz? Yine gördüğünüz gibi ekranda Gate.io borsasından alabiliyorsunuz. Gate.io borsasından nasıl coin alabiliyorsunuz? Bununla ilgili arkadaşlar detaylı bir video çekmiştim. O da açıklama ve yorum kısmında yer almaktadır. Ama hızlı kayıt olmak isteyenler için yine de bir link bırakıyorum. Yani bir acemi olmayanlar için de bir link bırakıyorum. O linkten de hızlıca üye olabilirsiniz. Ya da yine açıklama ve yorum kısmındaki detaylı anlattığım videodan da Gate.io'dan nasıl coin alındığını vesaire para gönderildiğini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Myro Coin ve özellikleri bu arkadaşlar.